Herkese merhabalar. Bugün sizlere diş teli tedavileri ile ilgili çok sık sorulan bir konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Diş teli mumu nasıl kullanılır göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, diş teli mumu diş teli tedavilerinde bizim sıklıkla kullandığımız bir şey. Öncelikle diş teli mumu ne için kullanılır? Özellikle braketlerde bir batma olduğunda, yanak içinde batma olduğunda braketleri, yani batan kısmı kaplamak için kullanıyoruz. Bununla ilgili yanlış bilinen bir şey var. O da şu: bu mum bazen yanak içinde vuruk olduğunda veya ufak bir yara olduğunda o yanağın içine sürülebiliyor hastalar tarafından ki bu yanlış bir uygulama. Diş teli mumunun uygulama alanı bu değildir. Yani yanağa veya yumuşak dokulara sürülmez. Sadece diş teli üzerinde batan, acıtan bir yer olduğu zaman onu kaplamak için kullanıyoruz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Gelin birlikte izleyelim. Şimdi diş teli mumu dediğimiz bu ürünler normal evlerde kullandığımız mumlara benzemekle birlikte aynısı değildir. Ağız içinde kullanılması için özel olarak üretilmiş mumlardır. Sakın ola ki evlerimizde kullandığımız mumları bu mumla aynı olduğunu düşünmeyelim ve evdeki mumları bu amaçla kullanmaya çalışmayalım. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi şerit şeklinde mumlarımız oluyor. Bunlardan bir şeriti ayırdıktan sonra buradan küçük bir parça koparıyoruz. Bu kopardığımız parçayı bu kadar yeterli. Bu gördüğünüz miktar kadar bir parça yeterli. Bu kopardığımız parçayı parmaklarımızın arasında top haline getiriyoruz. Top haline getirip iyice yuvarladıktan sonra batan braketimiz örneğin şu olsun. Bu braketimiz batmış olsun. Bu braketi kaplamak için şöyle braketin üzerine güzelce manipüle ediyoruz. Bunu bu şekilde manipüle ettikten sonra artık daha fazla yapılması gereken herhangi bir şey yok. Burada dikkat edeceğiniz şey manipülasyonu çok fazla yapmamak. O zaman mum dağılır ve bütünlüğünü kaybeder. 3-4 hareketle birlikte güzelce batan braketi kapsayacak şekilde bu şekilde mumu braketimize yerleştirdiğimiz zaman artık bu braket yanağımıza batamayacak ve yanağımızda yaraya sebep olamayacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.